Herkese merhabalar şimdi bu falan ekranlarına hoş geldiniz. Twin Mirror iki zayna kaldığı yerden devam ediyor. İki zayna ama bir dikiz değil. Evet, koya geldik. Koya geldik. Linet muhtemelen dikin nerede olduğunu biliyordur. Burada biri var. Bir konuşalım mı? she looks like she's used to fending for herself Ow. watch it the place is full of wood shavings why do you have an open flame i don't remember asking for your opinion fair enough i'm kayla what do you want i'm looking for a guy named Dick. don't know where Geçer. he is and don't care it might be off with his stupid quad bike thing for all I know. Quad bike thing? Loud. Goes off-road, has four wheels. Makes you look like an asshole. Occasionally leaks gasoline and would have burned down the whole camp. Tyler didn't save his sorry ass with his fire extinguisher. Well, I'll see you around. I don't feel like you have to. I think he must have one of those off-road quads. It could still be here right now. I need more info to figure out where Dicky is. Yeri. Makeshift ashtray Probably keeps down on fire risks. şey var. Looks like it was finished recently. Why a bear? Şurada ne var bakalım ona. Ne yazıyor? Organize topluluk, ortak yemek ve olanaklar. Bir Ena ile konuşalım ya. Ya da şu kadınla. She definitely has the air of someone who's in charge. And it was going well. It's just, I don't know, hard. It doesn't get easier. Oh, this is Sam. He's a friend. We used to date. That much is painfully obvious. Is it? <laughs> yeah, it kind of is. I'm Lynette. What are you here for, Sam? We're looking for Dickie. Yes, Anna told me. She's not going to help us find him. I do not throw people to the wolves. And you, Sam, are a wolf. You've never had any trouble with him. This is my land. All those who have lost their home are welcome to it, as long as they can follow a few simple rules. Even if Dickie lives on the fringe of our community, he is one of us. All he wants is to be left alone. I would think you, of all people, would understand. I read the article Anna wrote about you and this place. Wait. You read it? When? Nick's fishing shack. Oh. What led you to create this community? I found there were souls in need of help after the mine closed. The world is a cruel place. We all need a touch of kindness in our lives. You're definitely that, Lynette. Thank you, my dear. But don't sell yourself short. Your article brought Kayla here, and even some generous donations have come in. Did you get your answer, Sam? What kind of donations? Food and clothes mostly. But jobs are hard to come by these days. We must rely on the kindness of others, even if their kindness comes and goes in waves. I'll go now. Thanks for indulging me. Naturally. Mm. <coughs> so. <coughs> <coughs> Oo, karakola. Bizi. The clock's ticking. I'm The clock's looking for me soon. So Dicky lives here, but his place should be isolated from the others. I'm getting there. Just need a bit more info to close in on Dicky. Dicky could be here, but I need to be sure. Every second counts. Sure, a guy who wants everyone to know he's ready for a fight. Tyler, right? Jackass, right? Some people call me that, yeah. Huh. I'll bet. Just tell me where Dickie is and I'll leave. Either that or you'll leave when I break your face. Look, Anna's a friend. She spent some time down here with us to do that interview thing. Told my story. Did good by me, by us, and that guy that came after her, Nick, he's solid. Came down here three or four times, taught me a great recipe for bass. But you, you're just some asshole. Dicky's one of ours. Don't think you're getting anywhere near his trailer, so beat it. You caught the chikaravanda. So Dicky is in one of the trailers. That narrows down my search. Dicky, I know enough to make an educated guess. Evet, Dick, dickie has got to be in one of these places. Yeah, Dickey must be here. Let's go Quad. Isolated. Someone lives That's where Dickey's has Time to pay him a visit. Gidelim. I only know you by reputation. And what I know I don't like. You, you don't get to just gallivant around here. I have you damn well, please. So back the hell off or I will fuck you up. Look, I just want to talk to the guy who lives right over there. I don't give a shit what you want. Back the fuck. Hey, off. man. This guy ain't worth it. Just forget him. But if he doesn't get the message soon, I'll help you work him over. Got it. Got it. I'm gonna get past these Dicky. So I, like I need to get them to look away from his trailer. Around Kayla's tent is the most efficient spot for a distraction the opposite end of the camp they'd have their backs turned to me but i still need a place to hide they'd suspect me right away cabin stands right in the middle of the camp far enough from everyone for them to not notice me close enough to reach dicky before they come back it'd be my best shot i have a plan all that remains is to figure out the details detay detay bulacağız detay bulacağız etkileşim yapıştır Pre-Socratic philosophy dog-eared and well-read Şuna bir bakalım. Burada bir resim var. I saw this picture in Ethan's bar, only intact. Guess I know who's been cut out. Tamam. Daha fazla ipucu. Daha fazla All the flammable lacquer and varnish, this thing catching fire is sure to divert attention. It's out of the way, so no one should get hurt, but there will be lots of chaos. I just need to work out the exact details. Sure, Hey, Kelly. Yuck, on Oh. If I lit the wood shavings, the varnish on the statue would catch fire. Varnish. Cans empty. Probably used on that statue. Very flammable stuff. These shavings would be perfect kindling. Her şeyi it won't take alacak. long for the fire to reach those, and when it does, they'll go up in flames in a second. The statue will be collateral damage once the fire spreads. No other option. Evet. I can get the fire going, but it won't do any good if they put it out right away. I need to check for ways they could put it out. The fire needs to burn long enough to distract. Hmm, daha fazla yanması için şurada neler yapmam lazım? Bunlara bakacağız. Hmm, bak, su hortumu. Bir kere bu hortumu Hortumu kıracağız. Onları yangını söndürmemesi için. Hemen sönmemesi için. Hortumu kırdık. Şurada ne var? Bak şurada yeni bir ipucu. Dolabın içinde. Saklanacak çok yer var. Kiler. Bunu da ekledik. Perdenin arkasında buraya sığabilirim. Buraya mı saklanacağız oğlum biz? Masanın altında. Hmm, barbekü. şimdi. Başka ne bulabiliriz ki buradan? Ya bak burada da var. Karavan. I saw fire extinguisher in here earlier. If Tyler gets it, the fire might not burn long enough for me to reach Dicky. Bak burada da var. Anahtarları sakla. it take him longer <laughs> to get the fire extinguisher from his trunk. Bak, güncellendi şu an. Got everything I need, but I won't be able to do it by myself. I need Anna's help.

neppilanur's We need to create a distraction to get to dicky setting the bear statue outside kayla's tent on fire would work but it's critical i wait for <laughs> anna to act first or i won't have enough time then i can use a match to ignite the splinters and get the fire started i'll have to get out of there before lynette and kayla can close in on me after that i'll hide in the cabin Tyler and JR will leave to put the fire out. give Harika. Ve üstteki Dickie'nin olduğu yere gidebileceğiz. Şimdi önümüzde böyle bir öncesinde ana ile ne yapmalı? Sortumunu kır. Karavanın anahtarlarını sakla. Önce karavanın anahtarlarını saklayacağız. Karavan nerede? Hmm. Daha sonra Tyler will immediately run to his van to get the fire extinguisher. If he does get it, the fire won't burn for long. Bir kere bunu anahtarlarını sakladık. Yalnız kaldığında, ateş alevlendiğinde. Dur şimdi. Perdenin arkasında. Evet. Perdenin arkasında. Ve sonra... Lynette will go for her hose. She's right next to it. Definitely a problem. Bunu yazmıştık. Su ortamını kırması lazım. Bu kırsın. Çünkü e, buradan aldıktan sonra su gerekli olacak ama ya. Ya suya gerek yok. Şimdi. Ateş alevlendiğinde buraya gelmemiz lazım. Yalnız kaldığında. Bakalım. Evet. Maket ayı alevlendi ve sonunda biz de dolaba saklanıyoruz. Ama kırık olması lazım. Ama biz anahtarı sakladık. Evet, anahtarı sakladık. Anahtar yok. People would move differently based on what Anna does. I need to keep it in mind bunu aklımıza tutsak iyi olur. Bence burada bir değişiklik yapmamız lazım. Ateş alevlendiğinde. Dolaba girsek ya da masanın altına bir girsek. Daha ileriye taşıyacağız kendimizi ve o zamanlamayı tutturabiliriz belki. Bakalım. Buradan bu şekilde çıkabilecek miyiz? alevlendi. Tabi masanın altına biz girdik. Geçtiler. Bizi görürler. Bizi görürler. Bence dolaba saklansak nasıl olur? Bence burada bir de hortumu kıralım. Hortumu kıralım. şunu da yalnız kaldığında yapıştır. Kombinasyonları değerlendirmemiz lazım. Nerede az hata yaparız onu değerlendirmek lazım. Şimdi bu görmeden gittik. Ve dolaba girdik. Dolapta tabii ki bizi göremiyorlar. Bu kırık. Olacaklar. Hiçbir zaman dolapta olmayacağız. Bence her zaman perdenin arkasında kalacağız arkadaşlar. Burada perdenin arkasında kalmamız lazım. Bu yalnız kalındığında. Burada başka ne yapabiliriz? Hortumu kırmayacağız. Anahtarları saklayacağız. Bence böyle olacak. Hortumu kıracaklar. Tabii ki dolapta malzemeler var. Dolabı açmak zorunda kalacaklar. Ben de perdede olacağım gerçi. Dolabı açmak zorunda kalmayacakları kısma geçmemiz lazım aslında. Dolabı açmak zorunda kalmasınlar. Açsınlar tamam dolabı açsınlar. Bizi göremeyecekler yine. Tamam al oradan hortumu. Evet şimdi oldu işte. Herkes oraya gittiği için de biz de buradan artık Diki'nin yanına gidebileceğiz. Bu işe yarar. Sadece bir şansımız var. You'll have to Hortumu sabote edeceğiz. Okay, but why? Do you trust me? Yes. Then trust me. Kibritle çakacağız. Yanması kolay olacak çünkü yanıcı özellikleri var. Hemen tutuşma özelliği var yaprakların. Kaç oradan? Kaç oradan sem? Ve yangın başladı arkadaşlar. Yangını başlatıyoruz. Hortumu kullanmak zorundalar ama hortumda sıkıntılar var. Hortumu kırdık. Ve dolaba gittiler yeni bir hortum için. Biz de bu süre zarfında perdenin arkasındayız. Şu an perdenin arkasındayız. Ve bu süre zarfında Junior ile Tyler yangını söndürmeye gittikleri zaman biz de perdenin arkasından çıkıyoruz ve Dikenin yanına yola koyuluyoruz. Evet. Sonunda Diki'yi bulduk. Tabii ki önümüzdeki bölümde buradan devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay. Sloganımız ikiz aynı ama bir dikiz değil.